Arkadaşlar, Yönür bugün sizlerle birlikte video birleştirme programını, video nasıl birleştirilir falan onu göstereceğim. Bilgilendirici rehber bir video olacak arkadaşlar. Bunun için ilk önce yani Bandicam'iniz olabilir, olmayabilir ama eğer varsa Bandicam'inize girin. Arkadaşlar burada çıktı bölüm var arkadaşlar. Oyun kayıt modunda da var. Çıktı bölümü var. Atıyorum herhangi birini tıklayın ve düzenleye basın arkadaşlar. Düzenleye bastığınızda evet arkada böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Bandicut diye mi yazıyor? Bandicut diye yazıyor ama emin değilim. Bandicam'i olanlar kullanabilir, olmayanlar kullanabilir. Mesela nasıl yapılıyor? Göstereyim. Atıyorum birleştireceksiniz arkadaşlar. Burada ekle dosyalar var. Oraya tıkladığınızda bu bilgisayardaki işte videolarınız, fotoğraflarınız falan olacak. İşte atıyorum ben hangi videoyu birleştirmek istiyorum. İşte atıyorum şu iki videoyu birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunun ikisini böylece alıp arkadaşlar sağ tık yaparak böyle mavi kutucukla oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra da arkadaşlar bırakıyorsunuz ve açı basıyorsunuz. Bu başlatıyor. Bakalım, evet. Sesim açık değil. Çünkü bu sessiz bir video. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu iki videoyu birleştireceğim. Ben bunu başta tıklayacağım arkadaşlar. Videonu seçin. Bir dakika. Şöyle iki yerde olacaktır. Eğer böyle yapamadıysanız arkadaşlar ek dosyaları tıklayın. İlk başta bunu sürükleyerek atabiliyor muyduk? Deneyelim. Şuradan çıkalım. Yok, evet arkadaşlar öyle yapıyorsunuz. Başlata tıklıyorsunuz. Başlat, bir daha başlata tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve bu başlatıyor arkadaşlar. Hemen videomuz kısa olduğu için böyle hızlı yükleniyor. Yoksa uzun videolarda yavaş yükleniyor arkadaşlar. Böyle olduğunda yükleniyor. Burada evet arkadaşlar belgelere çift tıkladığınızda burada Bandicut diye yer çıkacak. Oradan buraya yüklenmiş oluyor arkadaşlar.
Görev tamamlanmıştır. İsterseniz oynata tıklayın, oynasın. Siz bilirsiniz. Yükleye tıkladığınızda da arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor mu bilmiyorum. Burası tamamlandı. Çıkıyoruz. Şimdi bir dakika. Şimdi Bandicam'e girelim arkadaşlar. Eğer Bandicam'iniz yoksa arkadaşlar yine internete Bandicut diye yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ve hemen girelim. Şu an yeni sayfa açalım. Bunu açık. Tamam. Arkadaşlar buraya işte Bandicut yazıyorsunuz. Gezginlerden yok. Tam indirden indirmenizi tavsiye ederim. Ben indirdiğim için hemen bir daha indirelim istiyorsanız. Hemen indirelim. Nasıl olsa rehber videosu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara tıklamayın. Bunlar reklam. Bir daha gösterme. Sakın reklama tıklamayın arkadaşlar. Reklamdan çıktığınız zaman hemen indir var. Zaten 9,46 MB ne kadar fazla olabilir ki? Ben de yükleniyor arkadaşlar. Hemen geri dönmeyeyim. Yüklenmesini bekleyeyim. Kesmeme gerek yok. Ben tüm kesmelerimi falan bundan yapıyorum. Hatta Bandicam'den de yapıyorum bazen arkadaşlar. Genellikle birleştirmelerimi bundan yapıyorum. Yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yani hemen açılsın. Şuradan altı inelim. Ok. İleri. Kabul ediyorum. İleri. Kur. Evet arkadaşlar biraz bekletebilir. Yok hatta ben de bekletmiyor. Ben de yüklü olduğu için, kurulu olduğu için. Bitir. Bitire tıklıyoruz ama arkadaşlar tam indirden indirmenizi tavsiye ederim. Oradan virüs bulaşmıyor. Ya, evet bulaşmıyor. Yükledik. Arkadaşlar böyle yüklenecektir. Masa üstünüze gelecektir arkadaşlar. Ya da işte aynen açıldı bakın. Ben basmadım, açıldı. Kesse de aynı şekilde arkadaşlar. Kesse de benim dediğim gibi dosya aç, işte bölümleri birleştir falan. Kesti arkadaşlar. Ne yapalım? Sizin için bir tane keselim. Bir tane video. Ama şuradan bir şey olsun şöyle. Sesli bir video olsun.
Neyse şunu açalım arkadaşlar. Açtığımızda nereden kesmesini istiyorsanız arkadaşlar, atıyorum ben buradan kesmesini istiyorum. Yani böyle başına kadar kesebilirsiniz arkadaşlar. Devam ettirebilirsiniz işte. Böyle kesebilirsiniz. Başta tıkladığınızda dediğim gibi yine yüklenecektir arkadaşlar. Şimdi ben buradan çıkayım. Size arkadaşlar eğer benim videolarımı, oyun videolarımı, Minecraft videolarımı izlemediyseniz izlemenizi, like atmanızı, kanalıma abone olmanızı olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok sevinirim. Rehber videosuyla karşınızdaydık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir program. Dediğim gibi 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bir sonraki rehber, oyun gibi videolarda şimdilik görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar Dota 2 arkadaşlar. Dota 2'ye ben başlayacağım. Dota 2 ne dersiniz? LoL'un benzeri arkadaşlar. LoL'e gerçekten çok benziyor. Ama grafikleri falan daha iyi. Hemen neyse arkadaşlar, şimdilik bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Yeniden 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.